Anahtarı takmayı unuttuk bu sefer de.
<laughs> Her zamanki gibi.
Ben böyle güçlü çekersen çalışır.
Kahraman gibi çekebildin mi?
İstiyorsan güneş gözlüğünü tak.
Heh. Oh, bu gözlüğü niye aldıysam?
Çabuk. Çabuk.
Şeye geldim.
Orada sular sızlıyor.
Evet, çıktık gidiyoruz bakalım. Rotayı birazdan oluşturacağım. Bugün herkes denizde. Arkadan da geliyor bir tane büyük. Bugün hava güzel. Denizde fazla rüzgar yok. Herkese merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Bugünkü rotamız Dikili'deki Corcia Adası, diğer bir adıyla Kız Kalesi Adası. Ee, onu keşfetmeye gidiyoruz. Ee, güzel bir ada. Ee, suyu çok güzeldi videolardan izlediğimiz kadarıyla. Ee, bir de balık tutmaya çalışacağız. Zafer kaptanımızla birlikte tutabilirsek. Evet, Hilal kaptanla batmaya doğru.
Programına hoş geldin.
Batma programına hoş geldiniz.
Bir kırmızı.
Olamaz.
İyi, bacağına saplandı.
Aa, unuttum. Damla da o kadar al dedi baba onları dedi.
Ah tamam.
Aa, çok canım yandı.
Kendini avladın bebeğim. <laughs> Ava giderken avlandın.
Tamam.
Gerildi şu an.
Tamam gerisi.
Bakalım. Hiç umudumuz olmasa da.
Hadi rastgele.
<laughs> Evet, şu an burundan batıyoruz.
Sen de hemen kırmızıya bas.
Düşme lütfen. Evet, adada ne vardı Ela? Adada.
Adada kale vardı.
Ee, evet, normalde adada büyükçe bir gözetleme kulesi e, varmış. Kule daha sonradan yıkılıyor ve sadece e, zindan kısmı kalıyor. Şimdi o zindanı göstereceğiz adaya gidince. Burada bu zindanda da e, adaya yerleş <laughs> adaya yerleşmiş olan Georgie adındaki korsan e, işte Türkleri yakalayıp bu zindanda işkence ediyormuş. Bayağı bir dönem böyle Türklere dehşet saçmış e, ya da e, esir alıp köle olarak satıyormuş Türklere. Daha sonra tabii biz e, Osmanlı altı saat içerisinde e, hakimiyeti ele geçiriyor, kaleyi alıyor. Kaleyi değil, adayı alıyor. Adayı Osmanlı hakimiyetine katıyor. Şimdilik bildiğimiz bilgiler bu kadar. Adada daha fazlasını vereceğiz inşallah. Seyrimize devam ediyoruz. Evet. Veriyorum coşkuyu, hazır mısın?
Atlayacağım böyle.
Baba mayonez niye kötü koktu?
Ya ıslak yer koymuşlar sana. Koymamış o yüzden.
Aa, yunuslar, yunuslar yakaladık.
Bak bak kızım öne bak öne bak.
Bak bak bak, damla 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 nasıl atlıyorlar.
Yok. Şunlara bak. Bir tane.
Aa, arkadalar. Bak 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 arkada. Çocuğa haber vereydin gaz vermeden önce.
Yunuslar benim adım Damla. Dip gözüküyor ha. Neye gitti?
Bak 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 bak.
Şu an buradan.
Evet, burayı e, Osmanlı donanması Mahmut Paşa önderliğinde altı saat içinde alıp ünlü korsan Georgi Maria'yı da öldürmüşler. Daha sonra Osmanlı'nın hakimiyetine geçiyor zaten adam. Burada birkaç tekne daha var. Üç tane.
Dur dur. Dur dur.
Derin derin baya.
Bunda herhalde iler burası.
He?
Bunda herhalde burası.
Gidiyoruz. Çabuk.
Zafer hadi.
E ben ama inemiyorum abi. Motoru kaldıramıyorum.
Hadi.
Bir şey olmaz ya.
Şu an zaten ayakla yön verdim.
Olmaz diyorum, sana gidiyoruz.
Oh suyu sıcak.
Deniz kestanesi o.
Deniz kızı mı dedi o?
Hep aklım fikrim kızlarda.
<laughs> Tamam anneciğim, ineceğiz şimdi yüzmek için.
Ama ben atlayarak yüzmek istiyorum.
Tamam, atlayabilirsin, burası derin. Şu an Georgia Adası'nın kumsalındayız. Suyu harika. Teknemizi bağladık. Kıçtan kara yaptık. Ön tarafa çapamızı attık.
Su hay hayatım gelsene suya, harika.
Geliyorum.
Evet, gerçekten de harika.
Gerçekten mi harika? Geliyorum anneciğim.
Bakın yengeç gibi.
Ne gibiymiş?
Efendim?
Yengeç gibi miymiş?
<laughs> Hayır gibi. Asıl o zaman uçağa geç.
<laughs>
Tamam.
Şu an sağlam sıcak var. Taşlar fena kayıyor. Evet, bizim diğer grup sudan gidiyor. Biz karadan gidelim dedik. Evet, bahsettiğimiz işkence zindanı şurada, tepedeki. Zaten başka da bir şey yok. Birkaç kalıntı daha varmış herhalde. Adanın hikayesini anlatmıştım. Teknede duyuldu mu bilmiyorum ama koyacağım onu da. Burası ilk zamanlar Cenevizlilere, Cenevizlilerin elindeymiş. Onlar yapmışlar buraya. Ee, hem gözetleme kulesi yapmışlar. O kule yıkılmış. Daha sonra Venediklilerin eline geçiyor. Daha sonra da Venediklilerden sonra işte Osmanlı hakimiyetine giriyor. Burada yaşayan e, ünlü korsan Georgi, Georgi, e, Georgi Maria. Georgi Maria adlı ünlü korsan burada yaşarken Türklere birazcık dehşet saçmış. Kıyı tarafındaki Türkleri yakalıyormuş. Ya Venediklilere satıyormuş, Venediklilere köle olarak satıyormuş. Ya da hediye olarak veriyormuş. Ee, ya da işkence yapıyormuş. Derdi neyse korsanın artık. Ama adı üstünde değil mi? Ela korsan. Daha sonra tabii Osmanlı geliyor. Adayı Georgi'den alıyor. Mintirik teknemiz orada duruyor. <laughs> Diğerlerinin yanında bayağı küçük kalıyor.
Niye buraya hep şeyle kameralar geliyor? Durduk yere bakıyor sen.
O yüzden ama gerçekten çok güzel yani, güzel bir suyu var. Bizim daimi noktamız akvaryum koyunun suyu gibi aynı burası da. Görüşürüz Georgia. Georgie. Görüşürüz George. Uzaktan bir kumsal görmüştük. Baktık birkaç tekne var.
Motor yaşlandı galiba.
<laughs> Kumsala bodoslama girelim dedik.
Hayır, sakın. Burada duralım. Kaldırma beni.
Evet, güzelmiş ya. Şu an dingin denizlerde değiliz. Allah yanmazsa. Buyurun. Oh. <laughs>